Öğrenciler ve eğitim kurumunun değerli yöneticileri ve öğretmenleri, arkadaşlar merhabalar. Ee, kızımla birlikte Cansın Ürkmez buradayız. Ee, bir söyleşi programı yapalım istiyoruz. Cansın Hanım'a da vereyim, söyleşimizi öyle geçelim istiyorum. Evet sevgili Cansın Hanım.
Öncelikle herkese merhaba. Ee, zaten Kemal Hocam da bahsetti, babam da bahsetti biraz biraz bizden. Ben yirmi yaşındayım, bir üniversite öğrencisiyim. Ee, böyle genç bir yaşta babamla beraber böyle bir kitap çıkarmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Bugün de sizlerle birlikteyiz. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Ee, sınav döneminde olan öğrenciler var mı burada? sekizinci sınıf mısınız?
Var, on on beş kişi var galiba.
Evet, var.
İyi dinlesinler.
<laughs> Ee, bana tabii daha yakın olan üniversite sınavı ama, e, birkaç gündür söyleşi için hep düşünüyorum. Ya sınav sınavdır her şekilde. Ee, şu an sizin yerinize kendimi koyuyorum ve, e, önümde bir sürü lise var seçenek olarak. Hangisine gideceğinizi birazcık sizler belirleyeceksiniz tabii ki. O yüzden eminim çok, e, heyecanlı ve çok keyifli de bir süreç. Aynı zamanda çok da zor, biliyorum. İnşallah bu süreci en istediğiniz şekilde geçirirsiniz ve seneye bu zamanlar çok mutlu bir şekilde yeni okulunuza başlamış olursunuz. Böyle.
Güzel. Ee, ben herkesten izin istiyorum. Partner'ıma ilk soruyu ben sorabilir miyim? İzin istiyorum. Evet, değil mi? Sorabilirim. Harika. Ee, çünkü aynı zamanda hani birlikte kitap yazdık. Ee, yazar arkadaşım benim. Öyle bakalım. bakalım. Ee, bundan beş altı yıl önce ortaokuldan liseye geçiş aşamasında e, ne yaptın? Nasıl çalıştın? E, başarı derecen neydi? Eski sistem S B S'ydi galiba, değil mi? Unuttum gitti. Başarı derecen neydi? Hangi okuldaydın? Ne tür sıkıntılar yaptın, yaşadın ve şu anki öğrenci arkadaşlarımıza neler tavsiye edersin? Al, elde ettiğin derecenle birlikte paylaşırsan sevinirim. Çünkü o derecede benim de katkım vardı.
Ee, ben girerken sınavın adı S B S'ydi, seviye belirleme sınavı ve, e, ben S B S'ye son giren takımdım. Yani biz üç sene giriyorduk. altıncı sınıfın sonunda, yedinci sınıfın sonunda ve sekizinci sınıfın sonunda olmak üzere üç yıl giriyorduk. Tartışılır. Yani sizinkinin de avantajları var, bizimkinin de avantajları var tabii ki. Ee, ben altıncı sınıftayken takdir edersiniz ki gerçekten çok küçük bir yaş. <laughs> Sınav için oldukça küçük bir yaş. İdrak etmekte biraz zorlanıyorsunuz. Ee, çalıştım ve çalışmaya alışmaya çalıştım aslında. Yani yeni yeni öğreniyordum çalışmayı. Sınıfta daha çok çalıştım. Ee, yanlışlarımın üzerine giderek, e, daha da zaten tecrübeliydim. E, o zaman da dört yüz yetmiş küsürlü bir puan elde ettim. İnanın o zamanki yanlışlarımı da tam olarak hatırlamıyorum.
Artık sekizinci sınıf benim için çok daha önemliydi. Çünkü, e, hani son şansımdı ve gerçekten, e, istediğim liseye ve o seçeneklere ulaşabilmem için, e, en iyi performansımı göstermem gereken bir yıldı. O yıl kendimi çok zorladığımı biliyorum. E, ve o yılki okulumda ve iki sınıf vardı, iki şubeydik biz. Çok güzel bir ekiple birlikte çalıştım. Hem sınıf arkadaşlarım hem işte öğretmenlerim olsun, gerçekten şanslıydım o konuda. O yıl bir yanlış ve bir boş bırakmıştım. dört yüz doksan üç puan aldım. Ve, e, o gerçekten... <laughs> Teşekkür ederim. O gerçekten, e, lise tercihimde yapacağım o puanı çok etkiledi. E, ve beni istediğim bir sonuca ulaştırdı. E, şimdi sizin önünüzde bir yıl var. E, bir açıdan güzel bir şey, aynı stresi üç yıl belki yaşamak zorunda kalmayacaksınız. Bir açıdan şöyle düşünüyor olabilirsiniz, tek şansım var. Ama o üç yıl boyunca güzel bir şekilde hazırlanırsanız, sadece sekiz değil altı yedide de aynı şekilde, e, umarım ki siz de istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz.
Ee, hanıma bir sorumuz olacak. <laughs> Peki Cansın ablaya. Ee, şey babanızla bu kitabı yazarken, e, yazarkenki sürecinizde en heyecanlandığınız kısım <laughs> hangisiydi?
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
E, bu kitabı yazma sürecinde ben de üniversite sınavına hazırlanıyordum. E, yani süreç o zamana denk geliyor. E, o zaman babamın bu fikrini benimle paylaştıktan sonra biz böyle bir yolculuğa girdik. Açıkçası sadece de zaten hani sınav dönemine yönelik bir şey değildi. E, aynı zamanda benim hayatı yaşama kalitemi arttıracak nitelikte mektuplar vardı bunda. Umarım okursunuz ve siz de <laughs> onları görürsünüz ve okursunuz. E, beni en çok heyecanlandıran şey herhalde bir gün böyle bir ortamda, e, ne hissettiklerini anlayabileceğim, e, genç arkadaşlarımla, e, bir arada olup onların da bunu okuduğunu bilmek ve bir şekilde onlar için, e, ve bunu anlamak şu an için bana çok güzel bir mutluluk veriyor.
Teşekkürler. Şimdi e, ben yıllardır e, eğitim veriyorum, danışmanlık yapıyorum, kitaplar yazıyorum. E, okullarda veli toplantılarında ve öğrencilere ve öğretmenlere yönelik eğitimler organize ediyorum Türkiye'nin her yerinde. E, tabii kızım e, liseye geçip e, üniversite sınavına hazırlanırken e, dışarıda birçok insanla paylaştığım değişik ortamlardaki bilgiyi kızıma da aktarma ihtiyacı içerisinde oldum. E, ve bunu nasıl yaparım diye uzun süre bir düşündüm. Sonra kendimce bir e, yöntem belirledim ve e, kızımla paylaştım bunu. E, kızım böyle böyle e, bilgilerimi sana aktarmak istiyorum ama olabildiğince en doğru yöntemle olsun istiyorum ve senin olgunlaşma yolculuğuna katkı sunmak istiyorum dedim. Bu hem sınavdaki başarını etkileyecek hem de hayat yolculuğunda sana ileride kullanacağın çok güzel bilgiler verilmesini sağlayacak. Ne yapalım? Ben iki haftada bir sana mektup yazayım. Sen de bu mektupları al, İki hafta oku, değerlendir. Sen de iki hafta sonra bana o mektuptan ne anladığını ifade ederek yaz dedim. Ve böyle her ay bir mektup karşılıklı gidiş geliş yaptı, okundu, değerlendirildi ve kitabımızda bu şekilde yirmi bir tane mektup var. Her mektup farklı bir konuyu ele alıyor. Ee, ve bu kitabımız sadece sınava hazırlanan öğrenciler için değil, anne babalar, öğretmenler, öğretenler için de ve sadece içindeki bilgiler sınava hazırlık amacıyla değil, hayat yolculuğunda özellikle genç yaştaki sizler gibi kişilerin olgunlaşmasını sağlayacak, anne babaların çocuklarıyla paylaşma ihtiyacını duyduğu bilgileri içeren bir içerikte. O bakımdan anne babaların çocukların okumasını isterim. Ve e, bu yolculuğa çıkarken kitap yazalım diye çıkmadık. Ama sonuçta kitap yazdık ve bizim için çok önemli. Ee, Üstadımız Profesör Doktor Acar Baltaş Bey de hocamız da güzel bir sunuş yazınca kitaba e, bizim gözümüzde kitabın önemi daha da arttı. E, ve bugünlerde sizler gibi kişilerle bu tür ortamda paylaşmaya başladık. Evet, var mı? Lütfen.
Merhabalar. Benim sorum Cansın olacak. Ee, şimdi benim çocuğum yedinci sınıfta. Ee, sınava hazırlanırken nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Mesela tekrar mı etmemiz gerekiyor? Ee, şimdi hani biraz daha şey olsun diye dersleri tekrar tekrar görsün diye etüde yazdırdık. Ya nasıl bir yol izleyeceğiz? Ben onu sormak istiyorum. Hani telefon almak sadece tek çözüm olacak.
Teşekkürler.
Mesela kitabı ben biraz karıştırdım, okudum. Telefonu tamam aldık. Sonrasında evet, evet.
Ee, yani kendimce bunu cevaplamak isterim. Hani burada çok değerli öğretmenlerim var, babam var. Onlar daha bilgililer tabii ki bu konuda. Ee, ben kendim şöyle bir şey söyleyebilirim. Okuldan sonra eğer imkanları varsa, e, kendi çalıştıkları bir programı oturttuktan sonra eksiklikleri dahilinde bir takviye alabilirler. Ama tabii bunun için kişinin kendisini iyi tanıması, işte okulda olan sınavları da kendini iyi değerlendirip eksikliğini herhalde, e, böyle nokta atışıyla fark etmesi gerekiyor. Bunda tabii ki çok değerli öğretmenlerin de katkısı büyük olacaktır. E, ve hani sınav sekizinci sınıfta olsa da altı ve yediden de soruluyor diye biliyorum. O yüzden hani, e, işin sonunda bir sınava girileceğini bilip o şekilde davranmak herhalde daha istenilen bir sonuca götürülür diye düşünüyorum. Böyle bir fikrim var benim. Ben teşekkür ederim.
Evet. Başka var mıdır sorular? Bekliyoruz. Lütfen böyle buyurun. Sizi böyle davet ediyorum çünkü mikrofon burada herkesin duyması için.
Kendinizi tanıtın.
Adım Reyhan, e, soyadım Yılmaz. Barbaros Ortaokulu'ndan geliyorum. E, ben ne ablama sormak istiyorum. Yazarken hemfikir olmadığınız bir konu var mıydı yine tartıştığınız?
Teşekkürler.
Yani burada aslında önemli olan, e, hani her iletişimde olduğu gibi iki tarafın da kendi fikrini bir baskı altında, e, bu böyle, bunu benimseyeceksin demeden birbirlerini ifade etmesi ve sağlıklı bir iletişim içerisinde olması. Ama burada, e, üstünlük babamda. Yani niye üstünlük diyorum? Çünkü tecrübeli olan ve bu konularda bilgisi olan oydu. O yüzden ben, e, daha hani onun fikirlerini anlamak için okuyordum o mektupları ve tekrar tekrar okuduğumda kendim değerlendirmeye çalışıyordum. E, anlamadığım, kafama takılan, e, ben farklı düşünüyorum dediğim noktalar olduğunda da kendimi, e, babama anlatmaya çalışıyordum.
Fotoğraf çektirmek isteyen olur ise buradayız. Çekinmeyin lütfen. Sizi öpüyorum. Başarılar diliyorum ve Cansın Ürkmez'e veriyorum. Bakalım o son söz olarak ne söyleyecek.
Çok mutlu bir gerçekten otuz dakika geçirdim. Çok güzelsiniz hepiniz. Çiçekler için de herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Çok incesiniz. Hepiniz çok güzel günler görürsünüz inşallah. Teşekkür ederim.